Ben Doktor Ethem Soyuçok, psikiyatri uzmanıyım. Size bugün panik ataktan bahsetmek istiyorum. Günümüzün en sık karşılaştığımız ruhsal rahatsızlıklarından bir tanesi. Bayanlarda daha fazla görülen bir durumdur panik atak. Bir anda gelen, aniden gelen, kişide gerginlik, huzursuzluk, çarpıntı, el ayakta uyuşma, el ayakta güçsüzlük hissiyle beraberinde ölüm korkusu, aklımı yitireceğim korkusu seyreden bir rahatsızlıktır. Bu tablo hiçbir şey yokken bir anda gelebilir. on dakikada pik yapabilir. Herhangi bir şey yapmasanız bile yarım saat, bir saat içinde kendi kendine sonlanabilir. Panik atak demek için ne gibi bir tanı kriterlerimiz var? Herhangi bir organik rahatsızlık dediğimiz fiziksel hastalıklara bağlı gelişmeyen kalp sıkıntısı, işte el ayakta uyuşma, el ayakta güçsüzlük, mide bulantısı, nefes darlığı, göğüsün daralma hissi, göğüs ağrısı ve benzeri şikayetlerden dört tanesinin ve üstün olması gerekiyor. Belirtiler daha çok kalple, karınla alakalı, nefes darlığıyla alakalı olduğu için hastaların çoğu başka branşlara başvuruyorlar ilk planda. Örneğin çarpıntıdan ve göğüs ağrısından dolayı aa, kalp krizi geçiriyorum korkusuyla kardiyolojiye gidiyorlar veya el ayaktaki uyuşma şikayetlerinden ötürü nöroloji doktoruna başvuruyorlar. Bu neyi getiriyor? Zaman kaybını, tedavinin gecikmesini ve hastalığın biraz daha ilerlemesini beraberinde getiriyor. Ondan dolayı ne yapmak lazım? Zaten genelde ataklar ilk olduğunda hastalarımız daha çok acil servise başvuruyorlar. Ben ölüyorum, çıldırıyorum, kalp krizi geçiriyorum şeklinde. Oraya varınca düşünüyorlar ki beni herhalde kardiyoloji doktoru görüp yoğun bakıma alacak gibi düşünüyorlar. Ancak orada yapılan tetkiklerde herhangi bir şey çıkmayınca hastalar buna güvenemiyorlar ve birden fazla farklı doktorlara gitme ihtiyacı duyuyorlar. Bundan dolayı herhangi bir kalbe ait veya herhangi bir başka sisteme ait rahatsızlık çıkmazsa altında bunun için mutlaka psikiyatri uzmanına başvurmak gerekmektedir. Tedavisi de oldukça kolaydır. Teşekkür ediyorum.